Airbus, Rolls-Royce, Türk Hava Yolları'nın Yönetim Kurulu Başkanı ve değerli yöneticileri, değerli diplomatlar, yine sektörümüzün değerli temsilcileri, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler. Bildiğiniz üzere yakın bir zaman önce göklerdeki bayrak taşıyıcımız Türk Hava Yolları Airbus firmasından 80 adeti kesin ve 25 adeti satın alma hakkı olmak üzere toplam 105 adetlik 350 tipi ve 150 adedi kesin, 100 adedi de satın alma hakkı olmak üzere toplam 250 adet A321 Neo tipi uçağın satın alma anlaşmasını imzaladılar. Rolls-Royce firmasıyla da A350 uçaklarının motor bakım hizmeti ve yedek motorlarının temin edilmesi yönünde anlaşmaya varıldı. Ayrıca söz konusu uçak alımları kapsamında Airbus ve Rolls-Royce ile rekabetçi endüstriyel işbirliği konusunda da müzakereler yapıldı. Türk Hava Yolları, Airbus ve Rolls-Royce arasında ülkemize yeni iş paketleri getirilmesi ve yerli havacılık servis sağlayıcıları ve parça üreticilerinin bu firmalarla buluşturarak ülkemizin havacılık alanındaki üretiminin artırılması konusunda da mütabık kalındı. Bugün burada bizler de Airbus ve Rolls-Royce firmalarının üst düzey yöneticileriyle birlikte hem Türk Hava Yolları'nın hem de Türk havacılık firmalarımızın kabiliyetlerinin geliştirilmesine yönelik belirlenecek stratejiler, potansiyel işbirlikleri ve ülkemizde hayata geçirilmesi planlanan yatırımlar için düzenlenen toplantılar vesilesiyle sizlerle bir aradayız. Tüm katılımcıları bu vesileyle tekrar sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Değerli misafirler, ülkemiz Avrupa, Asya ve Afrika kıtalarının ortasındaki kilit konumuyla gelişmiş pazarlarla gelişmekte olan pazarlar arasındaki uçuş rotaları üzerinde yer almaktadır. Türkiye olarak 4 saatlik uçuş süresiyle 1.4 milyar insanın yaşadığı 67 ülkenin merkezinde avantajlı ve muhteşem bir lokasyona sahip olduğumuzu belirtmek isterim. 2002 yılından sonra havacılığımızı özel sektör işletmelerini açarak rekabet ortamını da geliştirdik, destekledik.
Özellikle İstanbul Havalimanı başta olmak üzere yeni havalimanlarını da inşa ettik. Böylece iç hatlardaki aktif havalimanı sayımızı 26'dan 57'ye yükselttik. 2053 hedeflerimiz kapsamında mevcut 57 olan aktif havalimanı sayımızı da 61'e yükseltmeyi hedefliyoruz. Hava ulaştırma anlaşmamız bulunan ülke sayısı ise 81'den 174'e çıkardık. 2002 yılında dış hatlarda 50 ülkede 60 noktaya uçuş gerçekleştirebilirken bugün 131 ülkede tam 346 noktaya uçuş gerçekleştirebiliyoruz. Geçtiğimiz sene 57 havalimanımızda 214 milyon yolcuyu taşıdık, seyahat ettirdik. Yolcu trafiğinde İstanbul Havalimanımız Avrupa'da birinci, dünyada 7. Antalya Havalimanımız Avrupa'da 10. dünyada 41. Yine Sabiha Gökçen Havalimanımız Avrupa'da 11. dünyada 40. sırada yer aldı. Avrupa birincisi olan İstanbul Havalimanımızda günlük ortalama 1386 uçuş gerçekleştiriyoruz. Geçen haftaki ortalamamız da yaklaşık 1450 civarında gerçekleştiğini sizlerle paylaşmak isterim. Ve Avrupa'da ilk kez İstanbul Havalimanımızda hayata geçirilecek olan 3 paralel pistte aynı anda 3 uçağın inip kalkmasını da inşallah bu yıl içerisinde deneyimleyeceğiz ve hayata geçireceğiz. Bu sistem hayata geçtiğinde İstanbul Havalimanı'nın bir daha birinciliği de kimseye kaptırmayacağından hepimiz emin olabiliriz. Ayrıca Türk hava sahamızda 2023 yılında gerçekleşen transit üst geçişler dahil uçuş sayısı bir önceki yıla göre %14,9 artış göstererek 2.167.019'a yükseldi. Yani 2023 yılında Türkiye semalarından yaklaşık her 15 saniyede bir uçak geçişi de gerçekleşmiş oldu. Kıymetli misafirler, tüm bu uygulamalarımız ve yatırımlarımızla birlikte Türk Hava Yolları'nın 20 Mayıs 1933'te 5 uçak ve 30'dan az çalışanla başlayan serüveni bugün dünyanın en fazla ülkesine uçan hava yolu olarak devam etmektedir. Türk Hava Yolları'nın bugün dünya sivil havacılık sektöründe dünya devleriyle yarışır bir konuma gelmesindeki bu sıra dışı başarının altında az önce sizlerle anlattığım gerçekler ve yönetici kadrosundan pilotuna, teknisyeninden kabin ve kokpit ekibine, Türk Hava Yolları bünyesinde geçmişten günümüze çalışan binlerce Türk Hava Yolu çalışanının gayretleri ve emekleriyle Türk Hava Yolları'nın yıllardır tıkır tıkır çalışan kusursuz organizasyonu yatmaktadır. Tüm bunlar sayesinde de Türk Hava Yolları 91 yıllık bilgi birikimi, modern altyapısı ve 440 uçaklık zengin filosuyla bugün neredeyse tüm dünyayı kanatları altına almış bulunmaktadır. Havacılık sektöründe bizim büyük hedeflerimiz var elbette. Bu hedeflere kısa sürede ulaşabilmek için yöneticilerinden teknisyenine tam anlamıyla kenetlenmiş bir Türk Hava Yolları emin adımlarla yoluna devam edecektir. Hiç şüphesiz Türkiye'nin en büyük markası olan Türk Hava Yolları 85 milyon insanımızın gurur kaynağıdır. Sizlerin bu motivasyonla çalışarak önümüzdeki hedefleri yakalayacağınıza da gerçekten eminim. Unutmayalım ki Türkiye yüzyılı hedeflerimiz gökyüzündeki en güçlü temsilcisi Türk Hava Yolları'dır. Saygıdeğer misafirler, Türk Hava Yolları 24 kargo uçağı ve 416 yolcu uçağıyla 133 ülkedeki 346 noktada sunduğu hava kargo hizmetleriyle geçen yıl taşıdığı ücretli kargo miktarını %16 oranında da artırmıştır. Turkish Cargo'da IATA verilerine göre 2023'te dünyanın en büyük 4. kargo taşıyıcısı da olmuştur. Ayrıca Türk Hava Yolları 2023 yılında APEX ve Skytrax gibi kuruluşlardan önemli ödüller de almayı sürdürmüştür. Hiç şüphesiz Türk Hava Yolları ülkemizin en değerli markasıdır. Ve yeni atılımlarıyla bu başarısını sürdürmeye de devam edecektir. Bu markayı çok iyi korumak ve geliştirmek 85 milyon olarak hepimizin görevidir. Değerli konuklar, aynı Türk Hava Yolları gibi İstanbul Havalimanımız da her yıl yeni rekorlar ve başarılarla havacılık sektöründe hizmet etmeye devam ediyor. 2022'de toplam 64 milyon 518 bin 73 yolcunun kullandığı havalimanımızda %18'lik bir artışla 2023 yılında 78 milyon yolculuk gerçekleşti. Ve İstanbul Havalimanımız 2023'te uçuş sayıları açısından Avrupa'nın en yoğun havalimanı oldu. Dünyanın en büyük havayolu şirketlerinden biri olan Türk Hava Yolları da İstanbul Havalimanımız ile birlikte artık dünyanın bir numaralı havayolu şirketi olma yolunda emin adımlarla yürümektedir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm ulaşım modlarında Türkiye'yi bir merkez haline getirmek için gayretle, azimle çalışıyoruz. Bu nedenle Türk Hava Yolları'nın global pazardaki rekabet gücünü daha da artırmak zorundayız. Biliyoruz ki Türk Hava Yolları kıtalar arası yolcu akışından daha büyük pay almak için hem Avrupa'da hem Orta Doğu menşeli dev havayolu firmalarıyla kıyasıya rekabet halindedir. Bu rekabet kapsamında Türk Hava Yolları uçuş filosunu da her daim genç tutmayı planlıyor. Türk Hava Yolları tedarik zinciri, turizm ve diğer dolaylı katkılar ile Türkiye'ye ekonomik olarak 56 milyar dolar kazandırdığını ifade etmek isterim. 2024 yılı hedefimiz ise 63 milyar dolara ulaşmak. Önümüzdeki yaklaşık 10 yıllık plan kapsamında da bu katkının 144 milyar dolara ulaşmasını hedefliyoruz. Ayrıca Türk Hava Yollarımız 2033 yılına kadar uçak filosu büyüklüğünü 813'e, yolcu uçağı sayısını 813'e toplamda ve yolcu sayısını da 171 milyona çıkarmayı, 3,9 milyon ton kargo taşımayı hedeflemektedir. Dijitalleşme hususunda havayolları arasında dünyada ilk 3 içerisine girmeyi ve karbon nötr havayolu olmayı planlamaktadır. Değerli misafirler, değerli katılımcılar, bahsettiğim hedefler ve hem ülkemiz havayolu sektörü hem de Türk Hava Yolları adına paylaştığım istatistikler iki şeyi ortaya koymaktadır. Türk Hava Yolları hızla büyüyen bir havayolu şirketi ve İstanbul'da havacılık alanında global çapta önemli bir ulaşım üssü haline geldi. Aramızda bulunan Airbus ve Rolls-Royce'un kıymetli yöneticileri, sizler de bunları çok iyi biliyor ve yakından takip ediyorsunuz. Türk Hava Yolları ile Airbus ve Rolls-Royce firmalarının karşılıklı kazanımlara dayanan çok uzun soluklu bir geçmişleri olduğu da bir gerçektir. Bu uzun süreli ilişkiler elbette karşılıklı güvenin sonucudur. İşte bu güven ortamını kazan kazan ilkesine dayalı yeni atılım ve yatırımlarla taçlandırarak uzun dönemli işbirliklerimize yenilerini de eklemeliyiz. Böylece havacılık alanında hem rekorlarla geride bıraktığımız son 22 yıl gibi 2024 yılında da sizlerin çabaları ve desteğiyle inşallah yine rekorlara imza atacağımıza canı gönülden inanıyorum.
Bu düşüncelerle Türk Hava Yolları ile Airbus ve Rolls-Royce firmaları arasında imzalanan stratejik işbirliğine dayalı niyet mektubunun şimdiden başta tüm paydaşlara olmak üzere Türk havacılık sektörümüze ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle katılımınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Thank you very much, Minister Uraloğlu. Ladies and gentlemen, we have listened to all the speeches and we would like to